25 Mayıs Çarşamba, Cumhuriyet Gazetesi. Barış Doster. Abdülhamid tartışmaları neyi gösterdi? Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sultan II. Abdülhamid'in saltanatında bir karış toprak kaybetmediğini söyleyince yine bir Abdülhamid tartışması başladı. Doğal. Çünkü bu tartışma tarihsel değil, siyasal. Bilimsel değil, ideolojik. Düne ilişkin değil, güncel. Eskilerin deyimiyle Devlet-i Aliye'nin 34. Padişahı Abdülhamid-i Sani, politikada söylem olarak İslamcılığı öne çıkarmış, ülke yönetiminde koyu bir istibdat rejimi kurmuş, uygulamada son derece pragmatik davranmış bir sultandır. Saltanatında da Osmanlı Devleti 1,5 kilometre kareden daha fazla toprak kaybetmiştir. Kaybettiği toprakların büyüklüğü Türkiye'nin yüz ölçümünün 2 katından fazladır. Fakat Sultan Abdülhamid'i özel hayatıyla, Galata bankerleriyle kurduğu dostlukla, klasik Batı müziğine ve operaya olan merakıyla değil, dönemin nesnel koşullarıyla değerlendirmek gerekir. O nedenle ne Ulu Hakan ne de Kızıl Sultan benzetmeleri doğrudur. Nesnel koşullar Osmanlı Devleti'nin aleyhinedir. Sultan Abdülhamid'in de yapabileceği fazla bir şey yoktur. Konuyu şark meselesi yani Doğu sorunu kapsamında kavramak bilimselliğin ve nesnelliğin gereğidir. Doğu sorunu 18. yüzyıl sonlarına doğru başlayan, 19. yüzyıl boyunca süren, 20. yüzyıl başında Osmanlı Devleti'nin parçalanması ve paylaşılmasıyla sona erdiği sanılan sorundur. Bu soruna noktayı gerçekte Mustafa Kemal Atatürk koymuştur. Osmanlı Devleti'nin sanayi devrimini kaçırması, özellikle İngiltere'nin denetim ve etki alanına fazlasıyla girmesi, adeta yarı sömürge durumuna düşmesi, iç pazarının tamamen yabancı mallara açılması, topraklarının, yeraltı zenginliklerinin, ham madde ve madenlerinin yabancılar tarafından talan edilmesi, sömürülmesi sürecidir bu. Sürekli borç alan, borcunu ödeyemeyince daha fazla borçlanan, sonuçta da iktisadi ve siyasi bağımsızlığını kaybeden bir devlettir Osmanlı. Bu durumun kaçınılmaz sonucu olarak İngiltere başta olmak üzere dönemin büyük devletlerinin Osmanlı üzerinde güçlü bir nüfuzu söz konusudur. Öyle ki İngilizlerin İstanbul'daki büyükelçisi Stratford Canning, devlet katındaki etkisi nedeniyle halk arasında Elçi Sultan diye anılmaktadır. Londra, İstanbul'da istediği paşayı, bakanı görevden aldırıp istediğini göreve getirecek kadar güçlüdür. Bu nüfuz devlet bürokrasisinde öylesine kök salmıştır ki İngiltere'yi eleştirmek bir yana, onun iyi niyetinden şüphe etmek bile vatan haini olarak görülme sebebidir. Osmanlı Devleti'nin çıkarı İngiltere'nin çıkarıyla birdir ve aynıdır bu türden bürokratlara ve bakanlara göre. Bakanlar Kurulu'nda görüşülen en mahrem konular, hatta devlet sırları bile hemen İngiliz Büyükelçisi'ne bildirilmektedir.
Bildirenler de bu davranışlarını şöyle açıklamaktadır. İngiltere'nin Osmanlı Devleti'nin çıkarlarını en iyi şekilde koruyabilmesi için devlet sırları dahil her şeyi bilmesi gerekir. O nedenle Sultan Abdülhamid'in devleti nasıl devraldığını ve nasıl devrettiğini iyi bilmek gerekir. Çünkü tarih bilgisi yanlış veya eksikse tarih bilinci de çarpık olur. Bu da sadece bugünümüzü değil, yarınımızı da karartır.